Ve bu bizi şeye götürüyor aslında. Hem onun gerçek olduğunu zannediyoruz. Bir de üstüne kıyaslama, karşılaştırmaya girip üstüne de kendimizi mutsuz ediyoruz.
Evet.
Yani işin bir de hani böyle bir tarafı var. İşte ben bir gün böyle annemle e, konuşuyordum. Genel olarak işte ham- hani doğum sonrası, anne olmak sonrası hani değişen hayatım ve bununla <laughs> çoğunlukla baş edemeyişim özellikle böyle son zamanlarda falan konuşurken işte sizin zamanınızda böyle değilmiş. Hani sen hani annemin zamanında sen belki beş kişiyle konuşuyordun, konuşmuyordun. Ayda bir kere telefonda konuşuyordun. Hani ankesörlü <laughs> telefon, hani döndür döndür. Ne yapıyorsun? O da çocuk büyütüyor zaten. Çok şey muhtemel <laughs> olarak. Benzer hayatlarınız var o sırada ve sen başka bir hayat görmüyorsun. Şimdi bizim hayatımızda hani o kadar çok uyaran var ki sen anne olduktan sonra hani abi iş hayatına devam etmem lazım. İşte başarılı kadın olmam lazım. Fit görünmem lazım. Arkadaşlarımla ha- sosyalleşiyor. Onları da kaçırmamam lazım. Hı, bizim kızlar ge- işte geçen de bilmem nereye gitmişler falan. Anladın mı? Hani ama hobim de olması lazım falan filan gibi böyle bir şeye gidiyor ve hani sosyal medyada bakıp böyle zannediyorsun. Annem bana şey dedi. Ha, sen onların gerçek olduğunu mu düşünüyorsun dedi. Pat diye böyle annem ki annem de sosyal medya kullanan bir insan.